Fakirler merhaba, hoş geldiniz. Bak hızlıca anlatıyorum, iyi dinle. Olimpos hakkında çok güzel bilgiler vereceğim size. Burayı bildin zaten. Burası Olimpos sahili. Devamı da biliyorsun, şurası şöyle Çıralı sahili. Bak buraya çıkınca şu parmağımın olduğu yer var ya, oradan yukarı bir patika çıkar. O patikayı takip et. Şurada parmağımın olduğu yerdeki castle'ı, yani kaleyi bir ziyaret et. Onun arkasından patikaya devam et. Bu burnun arkasında şurada parmağımın olduğu hizada bir tane cennet kayası var. Yekpare bir kayadır, tırmanış duvarı var orada. Yine takip et o patikayı. Şu burnun arkasında bir tane mağara var. O mağaraya yukarıdan girilir, aşağı denizle bağlanır. Orada suya gir. Devam ediyorum. Bak şimdi fakir gel. Hızlı hızlı devam ediyorum. Bu bulunduğum yere çıkmak için de bak iki tane yol var. Birincisi bedava antik şehire giriş. Çıralı tarafından geliyorsan antik şehire girmek için para verme. Fakir kardeşim bak şimdi. Bak şunu tanı. Şu parmağımın işaretinin olduğu yerdeki var ya, şu taşı tanı. Onun altında bir tane kaya var. Oradan patika böyle şuraya çıkar. Buradan da böyle antik şehre de girersin. İlk yol bu. İkinci yolda antik şehrin içinden böyle bir yol gelir buraya. Sonra buradan şöyle bulunduğum yere gelirsin. Bak bu bulunduğum yeri tarif ettim. Bak sonra gel kardeşim. Burası kazı çalışmalarının devam ettiği yer. Burası dere. Şu karşı tarafta çok güzel işte manzarası olan fotoğraf çektirilen bir yer var. Hiç kimse bu tarafı ziyaret etmez ama mezarlar, tiyatro ve işte o pencereli yapı o tarafta, derenin karşısına geç, oralarda bir fotoğraf çektir. Sonra bu ağaçların altında kalan yerde tatlı su var. Tatlı suyu takip et, en sonuna kadar git. Şu parmağımın olduğu bir lokasyonda Pınar'ın gözü var. Orada mutlaka bir bira iç sevgili kardeşim. Sonra da yapabiliyorsan gece gel. Burada şimdi gösteremeyeceğim ama şu benim altımda kalıyor. Şu ağaçların altında, yani şurada bir gölet var, siz onu göremediniz. Göletin kenarına gel, kız arkadaşınla otur. İki bira iç, iki seviş.